Selam dostlar, nasılsınız? Şimdi bugün 17 Kasım günü ne yaptığımı göstereceğim. Niye konuşamıyorum bilmiyorum. Önce genel programdan göstereyim. Her zaman olduğu gibi. Bugün fena yapmadım. Normal bir test Türkçe. Üstten gidiyorum bu arada. 18 soru paragraf, 25 soru problem. Neden fazla yaptım? Bilmiyorum. Bilmiyorum değil aslında, biliyorum. Neden bilmiyorum dedim hakkında bir fikrim yok. Nerede paragraf, problem şurada çıkarsa. Heh, tamam. <clears throat> Şöyle bunları bu arada kontrol ettim de neden çizmedim bunu, şimdi gösteririm diye çizdim. Yapamadığım sorular var. Soruların bazılarını anlamadım. Yani bence hata var, bilmiyorum ama. Neyse. Okyanusta ikinci bölüme geçecektim. Şu ikisi kalacaktı. Normalde 17 olacaktı. Bunlar 4 4 8 soru. Dedim bunu da yapayım. O yüzden 25 soru yaptım. Problem yaparken biraz eğlenmeye başladım artık. Bu yüzden böyle 20-25 soru arası yaparım diye düşünüyorum genel olarak. Biyoloji yaptım. Şurada aşağıda 46 soru. TYT biyoloji. Ne yaptım? Hücrenin TYT Palme'de karma testleri var. Onları yaptım. 4 test olması lazım. Böyle. Daha yapacaktım da geometri çalışmak istedi canım. Böyle bundan da 2 test kaldı. Bunu da yarın falan yaparım artık. Yapabiliyorum. <laughs> Yapabildiğim konuları yapıyorum. Bu diff'in ikinci soyu. Basit, direkt başı. Öyle şey böyle. Bir şeyle bir şey topluyorsunuz. Sonuç çıkıyor falan. Öyle sorular ama şu an çok uykum geldiği için şimdi yatacağım. Bunlar şey soru böyle kalıp sorular için zaten. Gayet güzel bir fasikül seti bu arada. Biz bunu şey yapıyoruz. Okulda veriyorlar. Çok basit düzey ama bilmiyorum. Ben kuralları bilmiyorum mesela geometride. O yüzden benim işime yarıyor. Bana öğretici. Neyse işte bundan da 18 mi 17 mi ne soru çözdüm. 18 galiba. Aynen. Bir de 28 tane ekstra kimyasal türler arası etkileşimler çözdüm. Palme'den. Şurada o da. Böyle. Yarın sabah deneme yapacağım. Hangi deneme yapacağım? Bu denemeyi yapacağım. Bu arada çantam nasıl? Neyse. Bu deneme yapacağım. Doping House'un şu bilgisayar malından çıkan denemesi vardı ya. Neydi bilgisayar malı, ne aldıysam işte ondan. Böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.